Just Update'ten hepinize merhabalar. Biliyorsunuz Just Update video serimizde Just Work içerisinde birbirinden değerli şirketlerle sohbet ediyoruz. Onların başarı hikayelerini dinliyoruz. Bugün de Tecmony ile beraberiz. Tecmony H'siz yazılıyor, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Evet. Nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyiyiz.
Ben biraz araştırdım internette.
Teşekkür.
Özellikle çok ilgi duyduğum ses işleme konusunda gerçekten de çok güzel işler yapıyorsunuz. Aslında biraz biz hem Tecmony'yi tanıyalım hem sizi tanıyalım öncelikle. Ee, hem de daha sonrasında da bu ses analizi tarafında neler yapıyorsunuz karşılıklı biraz sohbet ederiz.
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, biz, yani ben daha doğrusu e, yazılım geliştirme sürecine çocukluğumda oyun yazarak başladım. Ee, sanırım o zaman daha P H P yoktu.
Hı hı.
Ee, üniversiteye girdiğim zamana kadar da hep böyle e, bilgisayar üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyordum. E, İşletme okudum ama bilgisayar mühendisliğine girmek aklıma gelmemişti. Çünkü o kadar farkında değildik bir şeylerin.
Hı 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 hı.
Benim için e, İzmir'e gitmek, orada yaşamak daha önemliydi yani üniversiteden. Pek bir bilincimiz yerinde değildi, şimdiki çocuklarımız gibi değildi.
Evet.
Ama o süreç içerisinde sırf eğlenceden, sırf meraktan devamlı bilgisayarla uğraşıyordum. Bu süreç tabii beni tamamen teknik bir tarafa itti. Ee, ilk Eksi yirmi altıların işte Akbank'ın web sitelerini yapmakla başlayıp oradan e, ajanstan çıkıp e, Kanal D'nin, C N N'in e, yazılım geliştirmenin başında e, Serdar Kuzuloğlu'nun e, görev yaptığı dönemlerde görev aldım.
Hı hı.
Sonrasında da telekomünikasyon sektörüne girdim. Türkiye'nin ilk yüz on sekiz e, hizmetlerini ben e, oluşturdum. yüz on sekiz özelleştiği zaman e, lisans alan son şirketiz ama ilk açılan şirketiz.
Hı hı.
E, sonrasında burada kurumsal sorgular gerçekleştirdim. Kurumsal sorgudan e, kasıt işte yüz on sekiz ve rehberlikle ilgili süreçleri telefonla değil servis bazlı e, hizmetlere, kurumsal servislere dönüştürdüm. Daha sonrasında bir başka şirketin genel müdürü olarak devam ettim. E, daha sonrasında çağrı merkezi altyapılarıyla ilgili yeni şeyler geliştirmeye başladık. E, bu süreçte mesela sesle ilgili konu çok iyi mühendisiz, çok iyi ürünler yapalım diye çıkmadı. Büyük bir yangın var, bunu nasıl çözeceğiz diye çıktı.
Hı hı. Hı.
Ve bu yangın kendi şirketimizden başladı. Çünkü biz tahsilat süreçleriyle ilgili destekler veriyorduk. Bu tahsilat süreçlerinde belirli regülatif süreçlere uymak zorundaydık. Ama bu yani ne, ne konuşuluyor bunu agent tarafında takip etmemiz mümkün olmuyordu. Sadece kalitecinin dinlemesiyle çözülecek bir olay değildi.
Hı hı.
Ve tabii Böyle diyoruz ama böyle yapmamıştık. Çünkü sektör de böyle bir şeyin nasıl yapılacağı konusunda bir fikri yoktu. Sonrasında biz birkaç ceza yiyince kendi e, anlaşmalı kurumlarımızın e, ihtiyacı olduğu süreçleri doğru bir şekilde yerine getirilemeyen agentlarımız ve bunlarla ilgili detay bilmiyor olmamızdan kaynaklı dedik biz daha hakim olmalıyız. O zaman bütün konuşmaları yazıya çevirmeye başladık.
Evet.
Yazı yetmedi. Bizim yerimize birinin de kontrol etmesi lazım dedik. Bu sefer yapay zekadan faydalanmaya başladık ve işin sonunda geldiğimiz nokta şu. Tüm konuşmaları dinliyor ve tüm konuşmaları otomatik olarak sizin belirlediğiniz kurallarla. Kuralları tamamen siz belirliyorsunuz.
Hı hı.
E, sıralamayı da siz belir- sıralı olabilir. Konuşmanın herhangi bir yerinde geçebilir.
Hı hı.
Başında geçebilir, sonunda geçerse gibi. Eğer bu karşı taraf şunu dediyse, üstüne bunu dediyse, üstüne de agentımız bunu deyip şunu yapmadıysa.
Hı. Hı hı.
Bu şöyle bir şeydir. Ya da işte konuşmaya başladınız, birkaç tane kural koyabilirsiniz. Karşılamayı düzgün yaptı mı? Argo var mı? Veya benzeri bütün iş süreçlerinizin gerekliliği neyse bunları artık otomatik hale getirdik. O kadar iyi oldu ki kendi tarafımızda yüzde doksan altı nokta sekiz reel bir e, matematiksel bir gerçekliğe ulaştı bu. Daha sonrasında bunu şirketleştirmeye karar verdik ve şu anda da birçok kuruma hizmet veren bir yapı haline geldi. Sadece böyle değil, bu e-mail e, görüşmeleri için, yazışmaları için bizim çünkü chatbot tarafımız var.
Hı hı.
Chatbot'ta e, büyük kurumlarımızdan bir tanesi gerçekten analiz etmekte güçlük çekiyor. Çünkü yani bir anda saat altıda acıkan insanlar aynı anda concurrent yazmaya başlıyorlar ve bunun analizi her gün belli bir e, süreç alıyor ve bu süreçte günlük hayata bir eşleme gerçekleşemiyor.
Hı hı.
Çünkü çok hızlı ilerliyor hayat. E, o yüzden de mesela Call Expert dediğimiz ürünümüz hemen yazılı kanallara da entegre olup yazılı kanalları da aynı şekilde kontrol ediyor.
Hı.
Aynı kurguyla. Burada arada küçük farklar oluyor. Ne gibi? Yazarken konuştuğunuz şey, konuşurken konuştuğunuz şeyle aynı değil.
Hı hı.
Ve bir e, dil N L P dosyasında yazılı yazdığınız şeylerin karşılıkları yok. Bunları biz maplemeye başladık bu sefer.
Hı hı. Hı hı.
Daha kısaltmalarla kullandığı bütün her şeyi.
Hı hı.
E, dolayısıyla şu anda işte chatbotumuzdan e, çağrı merkezi uygulamalarına, e, daha sonrasında işte kalite süreçlerini yürütecekleri yazılı e, mecralarla ilgili bütün süreçleri otomatize edip kurumlara hizmet veriyoruz. En son zamanlarda da en meraklı olduğumuz şey e, yapay zeka. Herkesin meraklı olduğu ama bizim işte ChatGPT iki civarındayken ben bayağı bir şey göndermiştim oraya.
Hı hı. Hı hı.
E, döküman. E, bu kalite süreçlerini ve işte mesela çağrı geldi, bunu kime bağlayayım? Yani hiç daha biri bir şey demeden e, arayan kişinin profiline göre neyi arıyordur?
Hı hı.
İşte siparişi arıyor olabilir, siparişi var zaten ya da davranış paterni nasıldır diye.
Hı hı.
Şu an onlarla boğuşuyoruz bayağı bir. E, öneri setlerinde bulunuyoruz. Ne gibi? Mesela bir müşterimizde e, en önemli kelime papağan çıktı. Yani son zamanlarda kullanılan nedir papağan? Ne, neden papağan?
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü trend analizi alıyoruz ve belirlenen süreç içerisinde müşterimiz hangi kelimeleri kullanıyor?
Temsilciler hangi kelimeleri kullanıyor? Bu kelimelerden hangisi yükselmekte, hangisi azalmakta?
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz.
Nedenmiş bu arada papağan? Onu da.
Ha, papağan şey, e, bana papağan gibi tekrarlama.
Aa, müşteri söküyor.
Müşterisi bana papağan gibi tekrarlama diyor.
Hmm.
Sebep de scriptlerin çok straight, yani net bir şekilde agentların bunları takip ediyor olması. Ee, burada mesela ne yaptık? Burada bir kez scriptleri ilgili script'i oluşturan arkadaşlarla bir daha üzerinden geçildi. Ve ChatGPT ile de şimdi servis olarak şeyi vermeye başlıyoruz. Bir cümleyi kullandığında, o script'in içerisindeki bir cümleyi kullandığında öneri seti yanında çıkıyor. Alternatifleri neler? Bütün alternatiflerini söylüyor.
Hmm.
Üzerini çiziyor. Bunu bir daha kullanmaya. Agent o cümleye tam girecekken, o script'e girecekken bir altındaki alt opsiyonu kullanmaya başlıyor.
Hmm.
Mesela bizim tahsilat süreçlerinde mesela yaşadığımız bir agent'ımız diğerlerinden çok iyi. Yani yüzde kırk beş, yüzde elli farklı bir tahsilatı var.
Evet.
Dedi ki neyi farklı yapıyor? Yani biz de bilmiyoruz.
Hı hı.
Hiçbir fikrimiz yok. Hemen bir fark analizi. Yani agent'ın, e, fark, iki agent'ın farkları ne?
Hı hı.
Baktık ki avans çekebilir misiniz diye soruyor. Avans çekebilir misiniz? Yani eğitimlerde böyle bir şey yok.
Hı.
Kendi borcu olan bir kişiye öneri seti olarak avans çekebilir misiniz diyor. Ve beş taneden iki tanesi aklına bile gelmiyor avans çekme. E, ve aklına getirdiği için de e, tahsilat oranları yükseliyor.
Hı.
Tabii bunu biz bir patern olarak alıp eğitimlere katıp bütün herkese yayınca toplam faydası kurumun artıyor.
Evet.
Ben zaten şöyle bir şey söylüyorum kurumlara gittiğimde, birçok büyük kurumla çalışıyoruz.
Hı hı.
Bana sadece beş dakika verin. Eğer sizin ilginizi çekecek bir şey söylemiyorsam altıncı dakikaya devam etmemiz gerekmiyor. Yani çünkü e, muhakkak ilginizi çekecek bir şeyler var.
Hı.
Bir bakalım, P O C yapalım. Bir bütün çağrılar geçsin. Bir trend analize bakalım. Bakalım müşterileriniz ne diyor? Ben de merak ediyorum. Çünkü ben bile kendi çağrı merkezimde hiç olmayan şeyler görebiliyorum.
Evet.
E, dolayısıyla e, bu pandemi döneminin getirdiği de bir şey oldu galiba. İnsanlar artık ofislerinde çalıştıkları için bizim sektörümüze çok yaradı. Sebebi şu. E, zamanında aslında herkes ofislerde çalışırken çağrı merkezi işte web R T C ile dışarıdan görüşeceksiniz şunlar dediğimizde bunun ne demek olduğu konusunda gerçek bir farkındalık yoktu yöneticilerde.
Hı hı.
Bir müşterim on dakikada ofisini boşalttı. Pandemi sürecinde evlere gittiler. Sonra da bana dedi ki Ceyhun dedi, şimdi anladım niye pahalıya sattın dedi.
Hı.
Ben pahalı değildi. Sen şimdi farkına vardın. Okey.
Evet.
Ve kira için kullandığı iki katlıydı. Bir katını kapattı. Artık kimse gelsin de istemiyorum dedi. En önemlisi yöneticilerin rapor okumadığını anladılar. Rapor, rapor falan okumuyorlarmış. Farkında değiller. Artık K P I'lere bakmaya başladılar.
Hı hı.
Çünkü kişi uzakta, buraya gelmiyor. Çalışıyor mu? E çalışıyor mu sorusunun cevabını ne verebilir? Rakamlar.
Evet.
Rakamlarla görmeye başladılar.
Evet.
Dolayısıyla bizim açımızdan da e, yaptığımız işin anlamı daha bir anlamlı bir yere geldi. E, bir de işte bu tür farkında, yani gerçekten sürprizlerle dolu o diyaloglar. E, mesela yani Apple bir kulaklığı AirPod'u nasıl, mesela nasıl çıkarmış olabilir? Yani birisinin sadece aklına gelmiş olması mı, yoksa çağrı merkezindeki sorunlara bakıp biz bu sorunu bu kadar gelen concurrent aynı konuyla ilgili frekansı yüksek bir şey nasıl çözeriz diye mi?
Hı hı.
O yüzden benim gözümde Ar-Ge departmanları çağrı merkezleridir. Ama yüksek montanlı çağrı alıyorsa benim için de o müşteri değerlidir.
Hı hı. Evet, evet.
Neden? Çünkü söylediği şey gerçektir. Yani ben mesela bir e, kurumda yeni bir beta versiyon çıkartacaksam e, mesela yazılımcıma sorduğumda her şey yolundadır. Muhtemelen bizim e, müşterinin browser'ında sorun vardır. Konu öyle değil. Konu yani belki öyledir. Bu, bu şekilde kendisini savunmasını da gayet iyi anlıyorum.
Hı hı hı.
Çünkü e, çoğunluk da böyle sonuçlanıyor. Ama günün sonunda müşteri de deli değil.
Hı hı.
Müşteri de bir, bir, bir şey istiyor, bir, bir çözüme ulaşmak istiyor.
Evet, evet, evet.
İşte speech analitics tool'ları bu işe yarıyor.
Peki bir şey soracağım. Yalnızca Speech Analytics'te siz hani sesi metne çeviriyorsunuz, ardından metin üzerinden mi analiz yapıyorsunuz?
Metin üzerinden.
Evet.
Aynı zamanda e, ilk başta e, kelimenin duygu analizi üzerinden gittik. O çok faydalı olmadı.
Hmm.
E, de, desimetre ve volume tarafında o da çok doğru değil.
Heh, onu soracaktım. Öyle mi?
E, çünkü aradığı yer çok gürültülü olabilir. Kişi Trabzonlu olabilir.
Ha.
Şimdi biz tabii bizim yapımız biraz farklı. Yıllardır bu işi iyi yapan kurumlar var. Ve iyi yapan kurumlarda da doğal olarak yılların getirdiği bir atalet de var. Bir de bağımlılıklar var.
Hmm. Evet.
Bizde o yok. Biz yeni teknolojiyle yaptığımız için bizde sistemler Docker sistemleri olduğu için daha lightweight ve biz hızlı aksiyon alabiliyoruz.
Hı.
Ne gibi? Benim için o çok büyük bir şekilde kurulum veya işte şöyle bir cihaz olması gerekiyor diye bir dünya. Küçük küçük mikro servislerle bu işlemleri hallediyoruz.
Hmm.
Ses tanıma sunucusunu Trabzon için özelleştiriyoruz. Trabzon'dan gelen çağrıları ayrı bir ses tanıma sunucusunda yapıyoruz.
Hmm. Daha mı yüksek desibelli oluyorlar?
E çünkü çok bağırarak konuşuyorlar.
Aa, anladım.
Şimdi birine yaptığınız kural diğerine uymuyor. E, veya işte daha farklı Ege'de olduğu zaman o cümlede kullandığı kelimeyi daha farklı bir ambiyansta kullanıyor.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla sentimental analize girmek gerekiyor. Ve üçünü birden kullanmanız gerekiyor.
Hmm.
E, Türkçe çok şey bir dil. Yani gerçekten her yöne çekilebilecek bir dil.
Tabii tabii.
Kinaye çok fazla. Dolayısıyla orada kendimiz de önce deniyoruz. Gerçekten ne kadar başarılı olduk. Ee, ama burada devam eden bir süreç var. Ee, profesörlerden aldığımız bir TÜBİTAK projesine dönüştürdüğümüz bir şey var ve bunu e, bir sektördeki bir sorunu çözmek üzere de bir modelleme yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla devam eden bir dünya. ChatGPT'den de ve alternatiflerinden de zekaya gibi, ChatGPT gibi oralardan faydalanmak için aksiyonlar alıyoruz. Devamlı development ya, bizim işimiz bitme ihtimali yok.
Evet. Burada şey de güzel, hani ben mesela yalnızca ses olarak bakmıştım. İşin şey tarafı güzelmiş.
Yok yok.
Yani kurumlar günün sonunda bir sürü mail gönderiyor.
Bu maillerin de analiz edilmesi gerekiyor ki, değil mi? Müşteriye mesela işte belki argo kelime kullandı. Dolayısıyla da ona anında aksiyon verebilmek. Burada real time mi çalışıyor sistem yoksa gün sonra rapor mu verilmiş oluyor?
Sistem hem on-prem tarafında mirroring'de real time çalışır.
Hı.
Yani siz o sırada bütün çağrıları transkript edişini görebilirsiniz. Burada sorun yok.
Evet.
Ee, ya da
Bir alert üretmesi de real time olabilir mi peki?
tabii tabii real time. Yani transkript yap, yani eğer mirroring yapıyorsak, bir switch'ten mirror alıyorsak real time.
Tamam. Hı hı.
Ama eğer bir ses kaydı oluşup W A V dosyası stereo oluşup onu oku, çünkü santral bağımlılığımız yok.
Anladım. Daha sonra en tamam.
Herhangi bir santralle çalışabilir.
Evet, evet.
Şimdi biz e, Telekom'un da tedarikçilerinden biriyiz.
Hı hı.
Bir cloud sistemimiz var mesela. Kurumlara bir tane e, sanal santral veriyoruz.
Hı hı.
Çok uluslu ülkede hizmet veren kurum Türk Telekom'daki bir santralini veya herhangi bir şekilde bize gösterdiği bir yere o santrali yapılandırıyoruz. Artık bir başka ofiste yeni bir santral açmıyor.
Hı.
Mevcut santrali kullanıyor. Telefon numarasını yine biz tedarik ediyoruz Rusya'dan veya Kıbrıs'tan veya İngiltere'den numara alacaksa ilgili operatörden, I P operatörü biz sağlıyoruz. İlgili e, dahilleri oluşturuyor. Bütün akışları oluşturuyor bizim sistemde. Çağrı aslında bizim sistemimize geliyor. Ve tekrar İngiltere'deki kullanıcıya gidiyor. İngiltere'deki kullanıcı eğer şu an uygun değilse Amerika'daki kullanıcıya da çağrıyı aktarabiliyorum veya I V R'a aktarabiliyorum. Kurumsal süreçleri tek bir yerden izliyor. Güzel, her şeyi toparladık. Yani artık herhangi bir şekilde lokal bir e, santral almak durumunda kalmadı. İnternete ulaştığı her yerden çağrılar alabilir. Kademelendiriyoruz sonra. Diyoruz ki bu görüşmelerde mesela satışçı profilini e, speech analitics yapmak ister misiniz?
Hı.
Bu buralarda neler olduğunu ülkelere göre diversify edebiliyor, yani çeşitlendirebiliyor. Çünkü Almanya'da aynı işle ilgili bir hizmet alırken ortalama görüşme süresi üç dakikayken İngiltere'de on bir dakika.
Hı. Bunların hepsinin tabii, evet, parametrelerini biliyor.
Bunların hepsi yani bir, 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 bir şeyde vardı, kim söylemişti hatırlamıyorum ama locality eats you like a breakfast. Yani seni e, ilgili ülkenin kendi dinamikleri kahvaltı gibi yer.
Hı hı. Kahvaltı.
Dolayısıyla Almanya'da e, bir Almanın e, mühendislik açısından hayata da bakışı öyle. Dolayısıyla süreci de uzatmıyor. Ama İngiltere'de muhabbet ediyor. Türkiye'de daha da muhabbet etmek istiyor.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla e, bir yaptığım çözüm her yerde çalışır diye bir dünya yok. Lokal muhakkak bir partnerle çalışmak. E, mesela burada biz bir projeye giriyoruz mesela şimdi. O konuyu en iyi bilen birini analizci olarak alıyorum.
Hı hı.
Bir analizcinin o konuyu analiz etmesini istemiyorum. Orada yanan kişiyle biz çalışmak istiyoruz.
Anladım.
Yansın. Çünkü bizim Call Expert süreci de aynı oldu. Kendimize yaptığımız için müşteriyle karşı karşıya geldiğimizde bunu da mı düşündünüz? E düşün, ben düşünmedim.
Bunu derdi olan arkadaştan aldım zaten.
Evet, evet, evet.
Derdi olan arkadaşın, yani orada Python mı kullanmışız, C Sharp mı kullanmışız, hiç önemi yok. Teknolojinin hiçbir önemi yok. Her şeyi kağıt üstünde yapabiliyorsak onu hangi teknolojiyle yapabileceğimizi bulabiliriz. Orada hiçbir sorun yok. Önemli olan bu kağıt üstünde bir çalışsın.
Hmm.
Yoksa gerçeklere hitap etmiyorsa hiçbir faydası yok.
Evet.
Ama teknolojinin tabii ki hiç tahmin etmediğimiz, kağıda bu çizilebiliyor muydu diye farkında olmadığımız şeyi de müşterilere anlatıyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki bu var. Böyle bir şey yapabiliriz.
Hı hı.
O zaman ha o zaman onu şurada kullanırım demeye başlıyor. Dolayısıyla biz kurum olarak aslında müşteriyle evleniyoruz. Yani benim için onu ona verdiğim işte chatbot değil konu. Bana problemini anlat, ben çözmeye çalışayım diyorum.
Hı hı.
Orada uzman olmam gerekmiyor. Orada konuyu dinlemem ve uzmanıyla birlikte onu teknolojik olarak, zaten oradaki harmoni e, ve teknoloji işte harmanlayarak bu teknolojiyi uyumlu bir şekilde kurumun ihtiyaçlarına göre modelliyoruz.
Evet.
Yoksa birçok şey service oriented.
Hı hı.
E, o yüzden de hiçbir şeyi olduğu gibi bırakmıyoruz. Onun servisleriyle müşteriye uygun hale getiriyoruz.
Peki. Şimdi sohbetin sonuna gelirken biraz da gelecek planlarından hızlıca bahsedelim istersen. Hani, e, bu ChatGPT dedin, yapay zeka giderek artıyor. Bu çerçevede biraz geleceğe baktığında Tecmony nereye doğru evrilecek? Onu da alalım senden kısaca.
Biz çok iyi şeyler yaptığımıza inanıyoruz ama onları çok e, geniş kitlelerle buluşturabildiğimizden şüpheliyim.
Hı hı.
E, yurt dışında bütün ülkelere bir şekilde oradaki lokal partnerlerle bir araya gelip e, bunu geçen değil ondan önceki ay yaptık ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, proof of concept'lerini yapıyoruz. E, orada e, ürünlerimizi launch etmek istiyoruz. Çünkü en yakın rakibin, mesela bir tane sürecimiz var. dört yüz kırk dörtlü bir çağrıyı alıyoruz çok ünlü bir marka için ve yurt dışındaki bir kullandığı cloud provider'a gönderiyoruz.
Hı hı.
E, o cloud provider niye sizi tercih etmedi diye sorarsanız, başka bir kurum, yurt dışındaki başka bir firma tarafından satın aldığı için o firma bütün e, satın aldığı firmalar için tek bir sistem kullanmak istiyor.
Hı hı.
Ve şu anda onlara çağrıyı aktarıyoruz. Bizim sistem bunu yapamıyor. E, şunu siz yapabilir misiniz? Bu blacklist'i siz devreye alabilir misiniz? Bizim için çok kolay ve yapamıyor, nasıl olabilir yapamıyor diye soruyorum. Yani çok ünlü bir marka, çok iyi bir hizmet verdiğini düşünüyorum. Hatta ben onu kerteriz almışım. Bütün bu işe başlarken onun yaptığı servisleri, bunu yapamıyor olmasını anlamıyorum. Ama bazen de şöyle bir şey oluyor. Yapılmaya değer olmayabiliyor.
Hmm.
Stratejik bir karar. Biz oralarda o kadar büyümediğimiz için daha agile'ız ve hızlı bir şekilde çözüm gerçekleştirebiliyoruz. Ee, yani onların ayakkabılarını giymediğimiz için de e, buradan konuşmak kolay olur. Niye yapamıyorlar diye. Tabii ki yapabilirler. E, ama yapamadıkları için bizde çözüm buluyorlar. Muhtemelen de bu agile yetkinliklerimizi yurt dışında e, bayağı iyi bir şeyler yapabileceğimize inanıyoruz.
Var mı şu anda bir şeyler, adımlar?
Yaklaşık üç yıldır zaten bir bankayla e, Chat G P T, pardon, bizim kendi chatbotumuz Peki nokta I O'yu e, kullanıyorlar çok iyi bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi Speech Analytics kullanıyoruz. Hannover Belediyesi ve Bremen Belediyesi ile süreçlerimiz başladı. E, İlerliyoruz. Önümüzdeki ay Romanya'dayım. E, Romanya'da e, Oracle'la belki bir şeyler görüşüyor olacağız. Bilmiyorum.
Hı hı.
E, marka telaffuz etmekte çok şey oluyor. Görüşüyorsunuz ama günün sonunda bir şey olmayabiliyor.
Tabii. Ama en azından hani yurt dışı şeyi şu anda başladı. Serüveni başladı.
Tamamen başladı.
Süper.
Tamamen başladı. Çünkü ürünler artık kendilerini burada ispat ettiler. Bizim için önemli olan transaction. Ha, bu ürünü koydum. Yani kodcular arasındaki farkı da böyle anlıyorsunuz. Bu koddan ne kadar işlem geçti?
Evet, evet.
O zaman anlıyorsunuz.
Hı hı.
Aa, concurrent mesela bir tane e, bundan bir önceki şirketimde bir tane S M S atıyor. S M S ne kadar zor olabilir ki dedim ya. Ne kadar zor olabilir?
Hı hı.
E, bir saniyede yirmi bin tane S M S atmak isteği geldiği zaman ne olduğunu anlayamadık.
Evet.
Yani concurrency ve de e, büyük montan her şeyi değiştiriyor ve biz bu konuda çok tecrübeliyiz. O yüzden de bütün betiklerimiz ona göre olduğu için de büyük kurumlarda hiç zorlanmadan e, kolaylıkla işlem yapabiliyoruz. O da farkımızı yaratıyor muhtemelen de.
Anladım.
Bizden bu zamana kadar başlamış ve ayrılmış e, hiçbir kurum yok e, ve büyüyerek devam etmek istiyoruz.
Peki. Ceyhun, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tecmony'yi hem tanımış olduk hem Speech Analytics tarafındaki trendleri de senden dinlemiş olduk. Ben mesela işin halen şey boyutundaydım. Desibel artıyor, oradan alert üretiliyor boyutundaydım.
Ya.
Gerçekten de ufkumu da açtın. Çok teşekkür ederim.
Bir de dilin de bir önemi yok. N L P dosyasını bir sistemin içerisine attığım tek sorduğum soru şu. Sizin orada kendi dilinizin şeyi var mı?
Hı hı hı.
Bilgisayar mühendisliği var mı? Var. N L P dosyası var mı? yüzde yetmiş başarıyla başlarız.
Evet.
yüzde yetmiş başarıyla başlayıp konu ne? Şu. Yazılandırma yaparız. Ortalama beş bin tane yazılandırma yaptık mı yüzde doksan başarıyı elde ederiz. Ama çok daha spesifik bir konu istiyorsak yirmi bin yazılandırma yaptığımızda yüzde doksan beş, yüzde doksan altı çok rahat alınır yani.
Evet, evet.
Dilin hiçbir önemi yok. Sanırım Getir'le mesela Portekiz'de test etmiştik.
Hı hı.
Portekiz'deki e, çağrılarını bayağı başarılı olmuştuk.
Süper, süper.
Dolayısıyla yaparız.
Umarım bu yurt dışı serüveni de çok başarılı olur. Bir, bir sonraki sohbetimizde yurt dışındaki bol bol başarı öykülerini konuşuyor oluruz.
Elimizden geleni yapalım. Başarı sonrasından gelir diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben de. Çok sağ olun.
Evet, bu ayki e, Just Update video serimizde Tecmony'yi ağırladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.